Bu da tamam. Aha. Oğlum harbi çok sakat yapmışlar ha kutuyu. Dur böyle mi böyle mi? Öbür tarafı mı düzü acaba? Şöyle açalım. Ananı avradını. Power your dreams. Yani
Ne diyorsun ya?
hayallerinizi güçlendirin mi? He?
Evet.
Çıkmıyor ha.
Abi bu işte biraz kötü müsün sanki? <laughs> Kutu açılımında sanki biraz weak kaldık.
Dur ya.
Bir de büyük kaldı ya.
<laughs> Biraz büyük kaldı. Yok bir şey yok, şeyleri düştü.
Bir şeyler
Yok yok, şeyleri düştü. Şöyle bir broşür çıktı. Aa, içinden kol çıkmıyor mu?
Neyi düşürdü?
Var var, orada siyah kutunun içinde.
Var abi aynen. İçinde.
Siyah kutu nerede lan? Yok ki siyah kutu.
Elinde ya Ferit.
<laughs> Aşağı düştü.
Ha, bunun içinde mi? Bunda sadece Xbox yok mu?
Şey yok abi, aşağıda bir kutu daha olması lazım.
O değil abi.
Küçük direkt HDMI kablosu falan <laughs> çıkacak.
Yok abi, sikemlendim.
<laughs> Eksik mi yolladılar lan?
Ha şu tamam. Buradaymış, tamam. Evet, burada da bir kutu daha var. Oo baba. Kolumuz. Aa, benim kol da çalışacak değil mi şimdi bununla? Şey vardı ya benim wireless kol. Aa, içinden pili bile çıkıyor. Helal olsun lan Xbox. Harbi diyorum, geçen Okan abinin çocuğuna Demir'e hediye aldım. Uzaktan kumandalı araba. İçinden pil çıkmadı abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? İçine pilini koyun abi, gücünü verin yani. Anlaşmalı mı pil firmalarıyla? Anlamadım ki yani oyuncakçılar. Şöyle bir HDMI kablo. Bu güç kablosu Xbox'ın.
Evet.
Bu guide, rehber. Şunu şuraya şey yapın, şunu şuraya. Tabii biz pro olduğumuz için bu işte onu kutunun içinde bırakıyoruz genelde.
Türklerin kullanmadığı genelde.
Şu ne? Ha, bu bir şey değilmiş, tamam. Evet, bu da böyle bir kutu. Kara kutu. Üf.
Xbox yeşilini bir görelim ya.
Üf. Üf. Nereden göreceğim lan yeşilini?
Üstte abi.
Görebiliyor musunuz?
Az gözüküyor bize. <laughs> Evet.
Azıcık.
Oğlum onu 5 artı hoparlör gibi amına koyayım ya bu.
Sana bir şey diyeyim mi? 10 numara bence. Yani
Gayet minimal bir
Harbiden çok
Tatlı
tasarım
koy dursun
tasarım.
bu arada.
yani, gayet minimal. Tertemiz abi. Hani şurada sadece şu logonun da yanması çok hoş bence.
Yakışır abi.
Yani böyle bir yerde dursa sırıtmaz yani bir de hani böyle.
Evet.
Tabii canım Burak.
4K 120 FPS. Bu arada 1 TB SSD var içinde. Ve 4K 120 FPS oyunları çalıştırıyor. Diğer özellikleri bu arada sağ olsunlar Xbox <laughs> bir şeyleri daha. Sağ olsunlar Xbox Game Pass de hediye ettiler. <laughs> Şu an yeri görmeniz lazım ya şu an.
Gerçekten değil kaldı ya.
Evet, böyle bir kutu.
<laughs> Hala bir şeyler kırıp Bakıyorum ne oluyor amına koyayım.
Abi bir daha göndermeyebilirler yalnız, ona dikkat edelim mi? Bir daha gönderilmeyebilir.
<laughs> Oğlum bir şey yapmadım abi. Niye kutuya narin davranayım? Kutu yani sonuçta. Bir daha bu kutuyla işim olmayacak ki benim.
Olsun ha.
Garantisi yok mu?
Abi zaten hediye geldi yani. Garantisi
Garantisi biziz.
Ne garantisi abi, bir tane daha alır.
Microsoft'a göndeririz tekrardan. Yok mu abi, bir tane daha gönderirler. Bir şey söyleyeceğim. Burada ne yazıyor? Bu şeyini arıyorum ya. Özellikleri falan yazdığı şey nerede?
Muhtemelen onda abi.
Kutunun bir yerinde. X'te.
Kutunun altında da yazıyor olması lazım.
XP.
Bulamadım.
O at düşürdüğün kutu var ya abi orada.
Kutunun <laughs>
<laughs> Orada olabilir.
Evet, kutunun altında.
burada da yazmıyor. Ha, bu kutu mu?
Evet.
Ha, tamam oğlum, burada işte ya.
Evet abi.
<clears throat> Diyor ki 4K çözünürlükte 120 FPS'e kadar oyun, 8K'ya kadar yüksek dinamik aralık, sonracığıma 1 TB katı hal sürücüsü, değişken yenileme hızı VRR denilen ve 4K Blu-ray oynatıcı. 10 numara 5 yıldız. Zaten bununla ilgili genel teknik özelliklerini anlatılan bir yayın daha olacak. 9 Kasım'da Multiplayer'ın kanalında olacak galiba. Orada da bulunacağım. Ben de bulunacağım. Genel özelliklerini hakkında bir lansman yayını olacak. O yayında kaçırmazsanız zaten özelliklerini vesaire görürsünüz. Evet, böyle kutumuz. Bir fişe takmadım mı?
Tak bakayım ne oluyor? Işık mışık var mı?
Işığı var işte.
Tabii.
Sırf ışığını yakmak için takacağım.
Üstten yanı yok.
Işığı nerede ya?
Üstten. Ve ortada.
Abi şunu bir yere koyayım da ben. Elim terledi ya.
Cihazın ağırlığı nasıl abi?
Ertan'ın taşağı kadarmış.
2,5 kilo falan.
Mililere bakarsan.
Yok ya, daha fazla. 3 kilo var ya. 3-4 kilo var. Öyle bir şey.
Dolu dolu değil mi böyle?
Aynen aynen. Ekranda bağlasana. Nasıl yani?
O yasak abi.
Ne, nasıl yani? Ekranda bağla ne demek ya?
Yani HDMI olarak.
Yayına ver diyor gördüm.
Yo yo, veremiyorum galiba. Ambargo kalktı mı bilmiyorum.
Yasak abi.
Dur baba, şunu bir takalım.
Batu şu an oynuyor ya.
Oynuyor mu Batu?
O
Tabii ya.
Ama Batu Microsoft'ta çalışmıyor mu oğlum? Gerçi şu an taktım.
sor.
Tıklıyorum.
Daha önce story falan da atmıştı.
Yanlış yere tıkladım galiba.
Sor istersen.
Buraya tıklıyorum.
O galiba CD çıkarmak için kanka.
Tabii.
Aynen.
Abi galiba orada.
<laughs>
Buraya tıklıyorum. Ha. Olay buraymış. Ben burayı sadece LED sandım.
Oy.
Şu an çalışıyor.
Ne güzel yandı lan.
Annem nasıl sevindi.
O ışığa bak.
Sıfır ses. Sıfır ses ama tabii şu an ilk çalışması. Hayırlı uğurlu olsun. 4,5 kilo muymuş? Uf, ne güzel söndürüyor lan.
İyi abi yaklaşmışız.
Yaklaşmışız.
İçine bir tükürsene mi?
<chuckles>
<chuckles> Hiç güldüremem.
Apartman boşluğu mu bu?
Evet, güzeldi. Arkasında girişleri iki tane USB var. Bir tane storage expansion diye bir şey var. Ekstra SSD falan herhalde. LAN kablosu var ve bir tane de HDMI out girişi var.
Evet.
Bu şekilde. Gayet sade, minimal bir Xbox. Çok teşekkür ederim buradan tekrardan. Sayın Xbox Türkiye ekibine, Microsoft'a bana Xbox gönderdikleri için. Bunun yayınını vesaire yaparız. Ama Assassin's Creed Valhalla göndermedi Ubisoft. Buradan alacağın olsun. Valhalla'yı çok oynamak istiyordum. Artık 10 Kasım'da oynarız. Bu da kolu içinden çıkan. Bu da HDMI. Şöyle koyalım. Şöyle kenara koyalım. Xbox'ı nasıl kapatıyoruz acaba? Basılı tuttum, kapandı. Bu kadar basit abi. Kullanma kılavuzuymuş. Bilmem neymiş. Evet, şimdi çekilişimize geçelim.